Hamballık ha, iş bekleyiz burada. 1 Mayıs'ı bu sene de göreceğimiz yok. Allah'a şükür her yer kapalı. Hiçbir diyeceğim yok.
Yani gördüğün senelerde nasıl oldu, nasıl geçti?
Vallahi gördüğüm senelerde de ben gene buradaydım. Yani bir değişiklik yoktu, gene buradaydım.
Bütün kutlamalar gitti. Andımız gitti.
Ha.
Bir sendikaya üye misin acaba?
Yok, hiçbir yere üye değilim.
Niye?
Böyle geldik, böyle gidiyoruz işte. Serbest çalışma.
Serbest.
Yani beden işçiliği böyle oluyor.
Beden işçiliğine göre yani bir sendika falan. Siz de aynı işi mi yapıyorsunuz?
Aynı işi yapıyoruz. Hepimiz aynı köylüyüz zaten komple.
Sen 1 Mayıs'la ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Ne diyeyim, işçilerin bayramları kutlu olsun, ne diyeyim.
Bugün bunlar çalışırsa bayram yapacaklar. Ev ekmek götürecek.
Bize bayram o işte.
Bugün çalışamazsa olay bitmiştir yani.
Tekrar cümleyi alabilir miyim?
Bugün bu arkadaşlarım çalışırsa, çocuklarını ekmek bir de götürebilirse onlar için bayramdır. Ama bugün bir tanesi 5 kuruş çalışamazsa onların her gün hüsrandır yani. Ben onu söylüyorum yani.
Tamam.
1 Mayıs'ın nereden kaynaklandığını bilemezler. Mesela Amerika'daki bayan işçilerin işte direnişinden 1800'lerden geçer. Orada işçiler öldürülür. Öldürüldükten sonra belli bir süreden sonra tek adam diktatörlüğü geldi. Kendi işte bugün Türkiye'de işçi sınıfı kalmadı. Sınıfsal bilinç kalmadı. Sınıfsal bilinç olmayınca.
İşçi sınıf tam nedir? Yani vatandaş bunu çok bilmiyor. İşçiden anlayışı sadece inşaatta çalışan işçi.
Ya hayır. Alnının teriyle, emeğiyle çalışan, çalıştığı emeğin de değerini bilen. Yani yer altında madende çalışan bir insan gidip de düzen partilerine oy veriyorsa, o sendika düzen partilerini savunuyorsa, sınıfsal sendikayı savunmuyorsa o ne işçi ne de o sendika. Zaten Türkiye'de sarı sendika var. Yani DİSK bile bu anda eski DİSK değil. Sınıfsal sendika. Yani işçi sınıfı demek alnının teriyle çalışan emekçi 1 Mayıs yani sınıfsal bilinci olan, yani burjuvaziye karşı olan, emekten yana olan, barıştan yana olan, savaşa karşı dostluktan yana olan hele bir sınıfsal mücadele meselesidir. O da ister istemez yani Balıkesir gibi veya bir Türkiye gibi bir yerde dedim ya 12 Eylül faşizmi kenardan geldi, yıktı gitti, işçi sınıfı diye bir şey bırakmadı. Zaten fabrika yok. Yani bugün Trakya'da veya şeyde işçinin çalışacağı fabrika yok. Diğer yerlerde sınıf diye bir şey yok, sarı sendikalar. İktidarın kurduğu sendikalar. Örneğin mesela bir eğitim senin mesela işçi. Yani işçi sınıfı demek sadece işçi değil. Türkiye'de sendikalar gerçekten rezil bir durumda. Zaten sendikalı işçi %5'tir. Hatta şunu sana bir şey söyleyeyim. Balıkesir'de, Bala bölgesinde maden ocağında sendika bile yok. Sarı sendika. Yani Türkiye tarihi bir maden ocağının sarı sendikası bile yok.
Bir de bir soru soracağım abi.
Tabii istediğini sorabilir.
İşçilerle gidip konuştuğum zaman çok çekiniyorlar. Özellikle 1 Mayıs günlerinde ben geçen senelerde de gidip röportajlarım olmuş. Konuşmak istemiyorlar bazen.
Ya neden konuş?
Nereden kaynaklanıyor bu?
Şimdi neden konuşuyor? Şimdi şöyle bir şey var. Esasında Korku duvarını aşamamışlar. Sebebi de şu. Onun yine bak orada da bizler suçluyuz. Devrimciler suçludur, sendikalar suçludur. Ama bunun dışında da ekonomik olarak gerçekten bu hükümetin baskı yaptığı baskı çok şiddetlidir. Bir de gerçekten işsizlik var, yoksulluk var. Yani bugün düşün, örnek söyleyeyim. Dün emeklilere dalga geçer gibi, küfür eder gibi diyor ki 100 lira veriyorum. Ya bu küfürdür. Yani ben dedim ki gece bütün emekli sendikalar ve bütün sendikalar çağrı yapacak, halk sokağa çıkar. Yani demokratik bir ülke olsa o 100 liradan dolayı halk sokağa çıkar. Ne kadar sömürüldüklerini bilincinde ama korku duvarını yıkmamışlar. Korku duvarını yıkmadığın sürece de ne baskı ne zulüm son etmez. O yüzden buradan bütün işçi sınıfını, Amerika'da ölen emekçi kardeşlerime, bütün Türkiye'de ve dünyadaki emekçilerin 1 Mayıs dayanışma ve emek gününü kutluyorum.